Selam arkadaşlar. Bugün ön tamponu sökeceğiz. Ve nasıl söküldüğünü size tane tane anlatacağım. Başlayalım. Selam herkese. Bugün üç yüz altı G T I'mizin ön tamponunu söküyoruz. Ön tamponunu söküp altında neler var ona bakıyoruz. Ön tamponumuzu nasıl sökeceğimizi, nasıl yol izleyeceğimizi tane tane size anlatacağım. Öncelikle kaputumuzu açıyoruz. Kaputu açtıktan sonra şu ön paneli, far kaşlarını sökmemiz gerekiyor. Aslında sökmemiz gerekmiyor ama fanla da bir işim olduğu için ben sökeceğim. Farları almamıza gerek yok tamponu sökerken. Tamponu zaten içeride bir, iki, üç ve dört farın altında kalan toplam dört vidası var. Bu dört vida haricinde tamponu tutan davlumbaz vidalarımız var. Bu davlumbaz vidalarını sökeceğim. İsterseniz krikoyu alırsınız, isterseniz tekerleği sağa sola çevirerek davlumbazdan kurtarabilirsiniz eğer davlumbazınız varsa. Ben ilk önce panjur parçasını alıp konuya başlıyorum. dört tane segman tutar burayı. Şu görmüş olduğunuz minnoş segmanlar. Aletlerimizi de yakınımıza alalım. Logonun arkasında bir tane T otuz tors olur. Onu söküyoruz. Ki çoğunda yoktur ama orijinalinde böyle bir T otuz var burada. Sonra kaşların sağdaki ve soldaki ayaklarını çıkartıyoruz. Böylelikle ön panel boşa gelmiş oluyor ama kaput mandalını kaldırıp öne çektiğimizde komple ön panjur elimize gelmiş oluyor. Burası açıldı. Benim asıl fanlarla ilgili bir derdim var. Fan kutusunun rölelerinin olduğu yeri görmek istiyorum. Bir de bugün başımdan tatsız bir olay geçti. Park ettiğim yerde sağ olsunlar buraya sürtüp kaçmışlar. Onun için de görmek istiyorum tamponun kendi ayağı yamulmuş mu yamulmamış mı onu görmek istediğim için ön tamponu sökeceğim. Hem sizler de tamponun nasıl söküldüğünü benimle beraber öğrenmiş olacaksınız. Size adım adım göstermiş olacağım. İlk adımımız aslında panjur sökmek değil. Onu tekrar hatırlatayım. Panjuru sökmenize hiç gerek yok. Farları ben sökeceğim ama tampon sökmek için farı sökmenize de gerek yok. Farın altında veya panjurun altında herhangi bir tamponla alakalı bağlantı yerleri yok. Tamamıyla davlumbazın içinden her şey devam ediyor. Bir de bir de atlamayalım. En altta tamponun üç tane ayağı var çıkıntılı. Ön panelin altından sabitli. Çoğu üç yüz altılarda bu kırıktır. Benimkinde iki tanesi sağlam.
Orijinal tamponda. Şu an arabanın üzerindeki tampon orijinal tamponu. İlk önce tekerleği sağa çevirip davlumbazları açarak başlayacağım bu işe. Şimdi davlumbazın alt parçalarını ve içerideki diğer parçalarını sökeceğim ki davlumbazla tamponun bağlantısını ayırayım ve tamponun vidalarına ulaşabileyim. Evet, burası T yirmiymiş. Ama tekerleği tam tersini çevirsem çok daha rahat ederim. Tamam. Bu açıyla daha rahat sökebileceğiz. Burada cins cins birkaç segmanımız var. O segmanları sökmem gerekiyor. Hoppa. Hemen segman sökme zımbırtımızı da söküyoruz ama segman biraz fazla gitti. Yukarıda bir segmanımız daha var. Birisi şanzıman arasına gelen, diğerisi de şaseye takılan. Evet. Altlarda şurada iki tane vidası var. Bir tam köşesine denk gelen bir segman daha var. Bir de yukarıda, yukarıda tam şuradan şasenin oraya çıkan bir segmanı daha var. Davlumbazımız rahata kavuştu. Tabii tamponun içine de girdiği için onu oradan kurtarmam gerekiyor. Şu kadar açabildik. Tabii şu tam tepede kalan segmanı unuttum. Evet, bunu da çıkarttık. Ve davlumbaz düştü. Görebiliyorsunuz, davlumbazımız aşağı indi. Bir yandan da unutmamanız gereken bir şey var. Sisleriniz takılıysa sis soketlerini sökün. Yoksa tamponu alırken zorlanırsınız. Aynı işlemi diğer tarafta yapacağım. Diğer tarafta bu zulmü göstermeyeceğim. Biraz daha hızlı geçeceğim orayı. Diğer tarafı da boşa çıkartacağım. Ee, buradaki tampon somunlarını sökerken yine kaldığım yerden göstereceğim. Öteki tarafı da söktüm. Aynı bu şekilde getirdim. Ama ben farları da sökeceğim. Bu vesileyle farların nasıl sökülmüş olduğunu da göreceksiniz. Farları sökmek için yine en baştan geçiyorum. Ön panjuru söküyoruz. Ön panjurda ne vardı? dört tane segmanımız vardı. Bir tane de ufak bir vidamız vardı. Onu aldıktan ve kaşları çıkarttıktan sonra farımızda bir yukarıda, iki burada ve üç burada. Toplam üç tane vida var. Ve iki tane de sensör soketi var. Bir farın komple elektrik tesisatı, bir tane de far motorun tesisat soketi var. Onları sökeceğiz. Öncelikle farımızı alacağım. Far T yirmi beşmiş. Farı söktüm. Ve ardından bir burada bir de burada iki tane kablo girişimiz var. Onları söküyorum. Öncelikle skartı söktüm. Sonra arkasından far motorunu söktüm. Ve farımız şu an boşta.
Ha, bir de sinyal soketimiz var. Onu unuttuk. Hemen o da kendini belli etti. Ve farımız çıktı. Zamanlı tampon da böyle salmalar olabiliyor. Bu arabanın orijinal tamponu. Araba iki bin bir model. Ki büyük ihtimalle iki bin yılının sonunda falan üretilmiştir veya iki bin yılında üretilmiştir bu tampon. Böyle açılmalar ve şuralarda ufak çaplı dalgalanmalar oluyor. Size biraz daha yakından göstereyim. Tam şurada, şu gördüğünüz açıda bir burada, bir burada iki tane hafif çaprazlamasına e, somunum var. Bunun panelin arkasından söküyorum. Onu da davlumbazın içinden söküyorum. Buradan ulaşıyorum oraya. Bunun arkasından ulaşıyorum. Evet, şimdi davlumbazları indirdik ama jantları sökmeden bir hayli zor olacak. Ben ilk önce farları almaya odaklandım. Aynı işlemi tam tersini diğer farda da yapacağım ki önüm açılsın, rahat bir çalışma alanım olsun. Gerek var mıydı? Hayır, gerek yok. Sadece karantinada vakit geçirmek. Şimdi ikinci farımı da çıkarttım. Ben bir kriko bulmam lazım. Çünkü bu taraf çok kolay. Tampon somunlarını sökebilirim ama diğer tarafta far yıkama su deposu var ve far yıkama su deposunu sökebilmem için biraz yükseltmem lazım. Yani çünkü o su deposunun genişliği şu kadar, o çamurluk arasından bu kadar depoyu çıkartamam. Arabanın önünü kaldıracağım ve ön tekerlekleri sökeceğim ki rahat rahat su deposunu sökebileyim. İki tarafı da krikoya aldım. Arka, altlarına sehpalarımı koydum. Şimdi jantı çıkartacağım ki çalışma alanım daha rahat olsun. Öncelikle bijon anahtarımızı alalım. Kaldırmadan önce bijonları gevşettiğimizden emin olalım. Yoksa havadayken bijonları sökemeyiz. Davlumbazımızın şurada bir segmanı daha varmış ama onunla işimiz yok. Biraz şöyle katlayalım. Çok sert katlamayın yoksa kırılır. Şimdi bu açıdan ben görebiliyorum. Size çok karanlık kalacaktır. Şu açıdan iki tane somunumuz var. Onu sökeceğiz. Aynı somunun iki tanesi diğer tarafta var. Onu da sökeceğiz ve tamponu öne doğru kaydırarak alacağız. Sizi biraz öne yaklaştıracağım. Nereyi söktüğümü aşağı yukarı anlayın. Evet, içerideki somunumuz on üç lokmayla sökeceğiz. Hemen cırcırımızı alalım. Bir dakika. Bu mu? Cins bir yerde bir tane daha olacaktı.
Evet, tamponumuz boşa çıktı. Aynı işlemi, sökme işlemi diğer tarafta da yapacağım. Ama diğer tarafta bir cinslik olay var. Su deposu. Su deposu biraz yoracak çünkü onun birkaç ayakları var. Onu da size göstereyim. Şurada su depomuz var. Su depomuzun tam şu köşede bir somunu var. O somunu söküyoruz. O somunu söktükten sonra bidonu alamıyoruz. Çünkü tam şurada bir somunu daha var. Onu da söküyoruz ve bidon aşağı iniyor. Aşağı indikten sonra tampon somunlarına ulaşabiliyoruz. Daha yolu var mı? Var. Hemen onu da göstereyim. Ön panelin <laughs> şurasında ufak bir delik var. El giriyor. El girer ama alet edevat girmiyor. O yüzden el mahkum o bidonu sökmek gerekiyor. Yani daha kolay çalışmak istiyorsanız. Bu tarafta var mı o? Burada öyle bir şey yok. O yüzden orada su deposunu sökeceğim. Ardından somununu sökeceğim. Bu taraftaki yaptığım işlem gibi. Sonra ön tamponu öne doğru kaydırarak alacağız.
Evet arkadaşlar, bu sesle ilgili bir sıkıntı yaşadığım için burada bir ses kaydı yapmak durumundayım. Şimdi size tampon somunlarını göstermek istiyorum. Burada iki tane somunumuz var. Biri sol altta burada oluyor. Diğeri de çapraz üstte kalıyor. Bitron kutusunun sağında. İkisi de tamponun somunlarıdır. Bir tane daha var arasında. O da ön panelin somunu. Biraz göstermeye çalışayım. Üstte tamponun, altta ise panelin somunu. Sol alttaki de diğer tamponun diğer somunu, iki somundan biri. Aynı işlem diğer tarafta gerçekleşiyor. Yine iki somun daha söküyoruz oradan. Görüntüde de bir sıkıntı yaşadığım için tamponu sökme anını size gösteremedim. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Aklınıza takılan sorular varsa bana yorumlarda sorularınızı yöneltebilirsiniz ve abone olun. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.